Kadir Gecesi nedir? Kadir Gecesi ne zamandır? Kadir Gecesi'nde bir dua var mıdır? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyenler, Kadir Gecesi ve Kadir Gecesi'nin önemini bize anlatan Kadir Suresi. Evet, gelin hep beraber Kadir Suresini okuyalım, anlamaya çalışalım, idrak etmeye çalışalım. Bakalım Allah Celle Celaluhu bu surede bizlere ne diyor? Bir daha hatırlayalım mı? Buyurun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selâmun hiye hattâ matla'il fecr. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnna enzelnâhu. Muhakkak ki onu biz indirdik. Fi leyletil kadr. O Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve mâ edrake. Sen bilir misin nedir? Mâ leyletul kadr. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Leyletul kadri, Kadir Gecesi hayrun, hayırlıdır. Min elfi şehr. 1000 aydan hayırlıdır. Tenezzelül melâiketu ve ruhu. Melekler ve ruh iner. Fihe, o gecede. Biizni rabbihim, Rablerinin izniyle, min kulli emr. Her bir iş için. O gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her bir iş için iner dururlar. Tabi burada ruhtan maksat kıymetli izleyenler Cebrail aleyhisselamdır. O gece melekler her işle ilgilendiklerine göre müminler çevrelerinin meleklerle dolu olduğunu düşünecek Bunun heyecan, şuur ve dikkati içinde olacaklardır. İnşallah o şuur ve dikkat içinde olabilen kulların zümresine bizler de dahil olabiliriz. Evet, peki Kadir Gecesi hangi gecedir? Kıymetli izleyenler, Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın hangi gece olduğu konusunda birçok görüş ileri sürülmüştür. Alimlerin çoğunluğunun görüşü Ramazan ayının 27. gecesi olduğu şeklindedir. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İltemisuha fil aşril evâhiri min Ramazan leyletel kadri fi tâsi'atin tebqa fi sâbi'atin tebqa fi khâmisetin tebqa. Siz Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 günü içerisindeki tek rakamlı gecelerde arayınız. 21, 23, 25, 27, 29 bunu anlıyoruz. Başka bir hadis-i şerifte ise فَمَنْ كَانَ مُتَحَرِّيهَا فَلْيَتَحَرَّهَا فِي السَّبْعِ الْاَوَاخِرِ. Kim Kadir Gecesi'ni ararsa onu Ramazan'ın son 7 günü içerisinde arasın buyurmaktadır. Kıymetli izleyenler, Kadir Gecesi'nin senenin herhangi bir gecesi olabileceği de rivayet edilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu gecede özellikle yaptığı bir duayı Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor. Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam nasıl dua edeyim diye Peygamber Efendimiz'e sorunca Hazreti Ayşe annemiz, Peygamber Efendimiz şu şekilde cevap veriyor. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen çok affedicisin. Affetmeyi seversin. Beni bağışla. Bizler de tabi daha birçok dua var. Onlarla beraber bu duayı da kıymetli izleyenler bu gecede sık sık tekrar edelim. Evet kıymetli izleyenler, Ramazan ayının son günlerine girmiş bulunmaktayız. Gelin bu son günleri, son geceleri daha da fazla ibadetle, daha da fazla iyiliklerle, hayru hasenatlarla, tövbe istiğfarlarla, Kur'an okumayla geçirelim. Camilerimizde, namazlarımızı camilerde cemaatle eda edelim, ailece.
Özellikle teravihlerde, sabah namazlarında camilerimizde bulunalım. Belki bulunduğumuz gece Kadir Gecesi'dir. Denk geliriz. Kadir Gecesi'ni yakalamış oluruz. Kıymetli izleyenler, onun için lütfen hepinizi camilerimize bekliyoruz. Teravihlere, sabah namazlarına ve diğer tüm vakitlere camilerimize sizleri bekliyoruz. Rabbim gereği gibi ömrünü Ramazan günlerine, Ramazan gecelerine, özellikle Kadir Gecesi'ni değerlendirmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Kalın sağlıcakla.